Merhaba arkadaşlar, ben Raşit Gülen. Necmettin Erbakan Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama birinci sınıf öğrencisiyim. Şehir ve Bölge Planlama bölümünü tanıtacak olursak, Şehir ve Bölge Planlama insanlar için daha yaşanılabilir kentler tasarlayan insanların yaptığı, okuduğu bir bölümdür. Onun dışında insanlara nasıl daha faydalı bir şehirde yaşanır, nasıl daha refah seviyesi artırılabilir, bunlar üstüne kurulu bir bölümdür. Genel olarak verilen dersler planlama stüdyosu, dört yıl boyunca arka arkaya aldığımız bir planlama stüdyosu dersi. Onun dışında ilk sınıfta şehir ve şehir ve planlamaya giriş dersimiz, teknik resim dersimiz var genellikle. Yeni açılan bir üniversitemiz olduğu için atölyelerimiz var. İki adet atölyemiz, bir adet amfimiz var. Bir mezuniyet projemiz var. Dördüncü sınıfın sonunda hazırladığımız ve bu mezuniyet projesi komisyondan geçtikten sonra mezun olmaya hak kazanıyoruz. Bölümden mezun olduktan sonra özel sektörde kendi şehircilik büroları açarak çalışabiliriz ya da bakanlıklarda, belediyelerde her türlü iş imkanına sahip bir bölüm. Bölümü neden tercih ettim? Bölümü tercih etmemdeki sebep çizmeyi sevdiğimdendir. Çizmeyi seviyorum, o yüzden bir şeyler yaratabilmeyi, yaratıcı olabilmeyi, insanlara katkıda bulunabilmeyi, geleceğe bir şeyler bırakabilmek için bu bölümü seçtim diyeyim. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tercih etmemdeki sebep yeni açılan bir üniversite, yeni imkanlar sağlayabileceğini düşündüm. Her şey sıfır kullanılmamış olduğu için bu imkanlardan ilk faydalanacak öğrenciler olmak avantaj olarak göründü gözüme ve bu avantajı da kullanıyoruz.